Adana'da petrol arama çalışmaları yapılan iki kuyuda yüksek kaliteli petrol bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bulunan petrolün rezerv değerini açıkladı. Erdoğan, Adana'da petrol arama çalışması yaptığımız iki kuyuda yüksek kaliteli petrol bulduk. Birisi dört yüz yirmi beş metre, diğeri üç yüz elli sekiz metre derinlikte elde ettiğimiz, ekonomik değere sahip petrolün rezerv değeri yaklaşık bir milyar dolar olarak hesaplanmıştır. Aynı sahada sekiz yeni kuyu daha açarak, toplam on kuyuda üretime geçecek şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz, ifadelerini kullandı. Diğer yandan da, yerli ve yenilenebilir enerji sistemlerine ciddi yatırımlar yapıyoruz. Karadeniz gazı beş yüz kırk milyar metreküplük rezerv miktarının ve yüz milyonlarca dolarlık ekonomik değerinin ötesinde ülkemiz için bir umut ve moral kaynağı olmuştur. Yeni kaynaklar bulmak için sahip olduğumuz dört sondaj ve iki sismik arama gemisi ile, hem Karadeniz'deki hem de Akdeniz'deki faaliyetlerimizi kesintisiz bir şekilde sürdürmekte kararlıyız. Yerin altında ve üstünde ne varsa, azlığına çokluğuna bakmadan, milletimizin emrine vermek istiyoruz. Bu gayretlerimiz neticesinde, son beş yılda ülkemizin yurt içi petrol üretimini, günlük otuz yedi bin varilden altmış bin varile yükseltmeyi başardık. Öte yandan bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, yabancı şirketlerin gelip sahada araştırma yaptığı ve burada petrol yok denilerek kuyularının üzerinin kapatıldığı öğrenildi. bin dokuz yüz doksan sekiz Ceyhan depreminden sonra ise, yine sahada araştırma yapıldığı ve bu sefer de bin beş yüz metre derinliğe inildiği ve yine, burada petrol yok denilerek kuyunun kapatıldığı öne sürüldü. Son iki yıldır ise bölgede Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yaptığı aramada, bin üç yüz elli metrede petrol bulduğu öğrenildi. Çukurova bir isimli araştırma sahasından çıkan petrolün yüksek kalitede olduğu, bunun üzerine ise diğer kuyuların açıldığı öğrenildi. Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, kısa süre önce bir gazeteye, Adana'daki petrol keşfini yakında ilan edeceğiz, şeklinde açıklamada bulunmuştu. Ayrıca geçen Nisan ayında T P A O'ya, Adana'da on beş bin üç yüz doksan sekiz hektar yüz ölçümüne sahip saha için, beş yıl süreyle petrol arama ruhsatı verildi.